Burada kim var?
Ben Beyza.
Beyza var ya. Beyza var arkadaşlar. Bu videoda Minecraft çekiyoruz. Bizim videomuza abone olun ve like atmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyoruz. Haydi arkadaşlar başlıyoruz. Minecraft hayatta kalma oynayacağız. Bakalım nasıl geçecek? Nasıl hayatta kalabilecek miyiz? Hadi başlayalım arkadaşlar. Hadi başlıyoruz Beyza.
Evet başlıyoruz.
Evet. Evet.
Yani siz Buse Dayı'yı tanıyor musunuz?
Şaka ediyorum şaka. Hiç sakın sakın ama onu yorumlarda sormayın ve yorumlarınızı bekliyorum.
Lan ne dedin ya?
Neyse arkadaşlar buradan çıkalım. Şimdi hayatta kalmamıza başladık. Gördüğünüz gibi hayatta kalma. Şimdi biz odun falan toplayacağız. Şimdi şöyle odun falan kıralım. Ağaç kırıyoruz. Bak Beyza nasıl ağaç havada duruyor bak. <laughs> Görüyor musun? Arkadaşlar Beyza'yla ben bile Minecraft videosu çekmeyi istiyoruz değil mi Beyza?
Evet.
İkimiz oynayacağız Minecraft arkadaşlar. Şimdi odun yapmamız için bunları kırıyoruz. Bakalım hayatta kalmamız iyi geçecek mi? Hadi hadi kır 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 kır. Kır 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 kır. Arkadaşlar şimdi odunlarımızı yapmaya başlayacağız. Şöyle yapalım yapalım yapalım.
Evet evet yapalım yapalım. Aa!
Hadi şimdi biz şimdi biraz şuraya evimizi yapacağız. Küçük bir ev olacak arkadaşlar.
Niye küçük bir ev olacak?
Beyza çünkü odunumuz yok fazla. Şimdi gideceğiz odun toplayacağız, büyük ev yapacağız. Minecraft'taki o gerçek Minecraft'taki gibi değil bu. Hayatta kalıyoruz. Minecraft gibi de. Ana ne geldi lan? Arkadaşlar bu videoyu lütfen bir like atın. Hiç abone falan yok ya. dört abone falan var. dört kişi izlenmiş falan.
Bin abone olsun, bin abone. Lütfen.
Deli ya. Şimdi arkadaşlar odunlarımızı yapalım. Buradan. Tamam kırk oldu. Biz şu aa bak burası havuz olabilir. Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar evimizi yapıyoruz. Dur ben şuraya çıkamadım ya. Arkadaşlar şimdi şuraya koymalıyım. Bak şimdi benim planım var. Şöyle yapacağım. Şunları kıracağım. Görüyor musunuz? Hayatta kalma böyle işte.
Tamam, şimdi biz top odunumuz biterse topraktan yapmaya çalışacağız. Ve evimi oldukça büyük yapmaya çalışıyorum. Ya abi ben niye böyle yapıyorum evleri ya? Şöyle yanlış yapıyoruz. Vallahi billahi yanlış oldu ya.
Vallahi billahi yanlış yapıyorum. Sen ne biçim?
Çok uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Video atmıyorum YouTube'ya. Şimdi atacağız Minecraft videomuzu. Sonra yine atacağız. Şunu şuraya koyalım. Kaç kere yanlış yapıyorum. Neyse böyle bir tane dandik ev yapacağım. Ne yapıyorum ben? Dur ben böyle ev yapmayacağım. Hepsini toplayacağım. Gideceğim şimdi. Tamam arkadaşlar. Şimdi gideceğim. Hepsini toplayacağım bunları. Hepsini toplayacağım. Kaçacağım. Birikecek, birikecek, birikeceğim, birikecek, birikecek. Sonra da evimi koskocaman yapacağım. Şöyle. Tamam. Alalım. Ya da şimdi bunları hepsini kap kaplayacağız şimdi. Şöyle zıplamamız gerekiyor. Gel şimdi. Arkadaşlar Beyza ile birlikte de video çekiyoruz. Beyza çok istedi. Çok istedi. Ben de video çekmeyi şey yaptım işte. Anam. Ne oldu? Ya bir yapıyorum. Arkadaşlar başka P U B G falan videosu çekmiştik. Görüş. Oha. Aa, ben burada Beyza burada blok vardı tamam mı bunlardan? Ben zıpladım aldım onu. Şimdi bunların hepsini kırmayla çalışacağım. Aa, böyle yapabiliriz. Biz de şimdi topraktan ve bunlardan ev yapmaya çalışacağım. Gidelim biraz maden bulup gideceğiz onları. Ve biraz şimdi bunlardan bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Niye ses çıkarmıyoruz biz? Çıkarsana.
Arkadaşlar. Ya! <laughs> Ben delir.
Delirdi bir gün arkadaşlar Berat.
Ben bari elimi boş ver şey yapayım. Şunu alalım. Enes Batur var ya Beyza. Bunların hepsini kılıç falan yapmıştı ha, hayatta kalma oyununda.
Denizin ortasına niye yapıyor?
Deniz mi burası Beyza? Havuz burası. Bak şimdi kumlardan da alacağım.
Dandik bir ev yapacağım.
Ay dandik bir ev yapacak. Çok pis.
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz evimizi. Evimi yapana kadar susacağım.
Son derecede önemlidir. Çocuklar için son derecede önemlidir.
Bismillah hop.
Biz mümkün olduğu kadar çocukların aşılarını geciktirmeden
Heh, sonunda bitti. Bunlar da çok.
Sonunda bitti sonra.
e, olabildiğince zamanında yapılmalarını istiyoruz.
Uy Beyza baştan başlayacaktım.
Yalnız burada tabii e, insanların kafasını karıştıran
Şimdi kırk tane vardı. kırk oldu.
e, biz işte aşı yaptırmaya hastaneye gidebiliriz, gidersek bir şey bulaşır mı diye.
Tamam şimdi ağaç toplayacağız. Kılıç yapacağız. Bakayım kılıç.
Şimdi eğer hakikaten e, daha temiz tırnak içerisinde Covid'den arınmış bölüme e, oluşturulduğu yerde aşıların yapılması garanti ediliyorsa, ki böyle yerler var, evet çocukların gidip aşı yaptırabilirler.
Aa bak Beyza sopa yapabiliyoruz. Sopa alalım. Bir tane sopa alalım. Bir tane şundan alalım. Neyse.
İki, ha şunu da diyebilirler, ya şu hakikaten riskli, e benim çocuğum zaten evden dışarı çıkmıyor, zorlanmıyor, ben bu aşıları işte birkaç hafta geciktirip de yaptırabilir miyim diyebilirse, yani bu da bir seçenek olabilir ama e, Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu aşıların, e, çocuk
Tamam şimdi. Şimdi buradan bir şeyler yapacağız. Bunlardan san sandıktan alalım. Aa kılıç alabiliyoruz. Kılıçtan alalım. Ee, balta alalım.
Bakayım.
aşılarının zamanında yapılmasını e, öneriyor. Ama insanlara böyle bir birkaç haftalık bir esneklik tanınabilir.
Şimdi bir tane kapı alalım. Ee,
Eğer çocuk hakikaten evde kalmış ve başka insanlardan etkilenmiyor, yapabiliyorsa,
tamam arkadaşlar. Şimdi gel oyuna. Arkadaşlar Beyza'yla şimdi oyuna gireceğiz. İnşallah girebiliriz.
son derece de
Arkadaşlar. Kılıcımı.
Ama aç, sen ayakta kalmayı aç.
Arkadaşlar.
Ayakta kalmayı aç.
Ay, ayakta mı? <laughs> Arkadaşlar ben bekliyorum şu an. Beyza'yı bekliyorum. Beyza şimdi ayakta kalmada böyle vurabiliyoruz birbirimize, tamam mı? Bak şimdi nasıl vuracağım şimdi. Bak.
Bana vurma.
Birbirimize dayak yediğimizde vurabiliriz. Aa, bak nasıl vuruyorum. Öldü. Et aldım.
Üstüne mi basacağım?
Evet. Bakayım Beyza.
Ayakta kalma. Ayakta kalma.
Dur Beyza sen şuraya bir bas. Şimdi arka be, benimle oyuna girebileceksin. Anam çık şuradan.
Değiştireceğini düşünüyoruz ama
Burada oyuna giremiyoruz bunda galiba.
Yani bir toplumun değişmesi
Şimdi şunları toplayalım. Benim baltam yok mu ya?
Ayakta kalma başlıyor.
Lan Minecraft Minecraft.
Özellikle sosyal mesafenin korunması olsun vesaire ve zaten iki on bir Mayıs'tan iki Haziran'a kadar olan süreci de burada bir geçiş süreci olarak değerlendiriyorlar. Yani bir an işte hayatın normalleşmesi anlamında ama çok da ihtiyatlı gidilecek bir süreç.
Burası tamam. Arkadaşlar bütün şeylerimizi hayatta kalma, bütün şeylerimizi aldık.
İşte Bizim geçiş süreci üç, üç aşamalı olarak yaşanacak.
Bakayım ben var mı?
Bir tane ilk önce e, yani korunmak olarak nitelendirdiler.
Berat Muhammed.
Korunmakta ne var?
Değil ki benim adım.
Maske, yaygın <clears throat> pardon, e, yaygın maske kullanımı, bütün çalışanlarda, e, toplu taşıma araçlarında maskeler kullanılacak. Dün e, beş yüz bin tane maske dağıtıldı tren garlarında.
Ayakta kalma, ayakta kalma yapıyor.
Bir hafta e, on tane her bir maskeye düşen bir hafta boyunca kullanabiliyorsunuz.
Hayatta kalma mı yapmak istiyorum?
Hı hı.
Bir kit şeklinde verildi. E, ikinci aşamada test yapmak.
Tamam, hayatta kalma.
Haftada yedi yüz bin tane testin yapılacağı söyleniyor. Test yapıldı.
He?
Pozitif çıktınız.
Ayakta kalma.
Pozitif çıktıktan sonra ailenize, yakınlarınıza, kontak işareti olarak. Sonra size iki seçenek sunuyor. Ya evde yapacaksınız bu süreci ya da karantina altına alınacaksınız. Devletin size önereceği bir otelde. Bunu kesinlikle bir ceza olarak düşünmeyin diyorlar. Bu tamamıyla e, geçiş amaçlı, çünkü ikinci dalganın önüne geçilmesi isteniyor.
Hadi hiç konuşmadın.
Üçüncü kısım e, da yine karantina ile ilgili.
Evet arkadaşlar, bugün
Yani hangi okullar.
Arkadaşlar Beyza da video çekiyor. <laughs>
Okullar zaten çok büyük bir soru işareti.
bugün ağaç keseceğiz.
Oğlum ben ne yapıyorum lan?
Yani yer anaokulları var, e, anaokulu veliye ait.
Arkadaşlar şimdi şimdi şöyle bakalım neler yapabiliriz.
İstiyorsanız çocuğunuzu yollayabilirsiniz fakat
Abicim ben şunları yapmak
Sen
bugün çok öğrenen
istiyorum ya.
şuraya gidiyorsun değil mi?
tartışmalar olmaya başladı. Bazı belediye
Hmm.
Neredesin sen?
başkanları kesinlikle açmak istemiyorlar okulları.
Ben yok, oyuna girmedik.
Çünkü okulların sağlık açısından yetersiz olacağını düşünüyorlar.
Hmm.
Ne yapacağım şimdi ben şöyle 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 şöyle.
Yani sağlık e, koşulları açısından. Küçük çocuklarda şöyle bir sorun var. İşte el yıkama
Neler var bende?
Evet arkadaşlar, bugün
alışkanlıkları, maske kullanımı. üç yaşın altındaki çocuklar
Şunu oradan alalım.
video çekeceğiz Minecraft'ta.
aşıyı en fazla on kişi olmak koşuluyla. Fakat üç yaşın altı zaten maske kullanmıyor.
Evet, ne oldu lan? Çabuk kesiyoruz.
Bu yüzden de e, öğretmenler takacak.
Kesene.
E, tabii bir sürü sorun teşkil ediyor.
Şimdi şimdi.
Akıllara soru işareti getiriyor.
Evet, ağaç kesme ve ağaç kesiyoruz.
Liseler, üniversiteler sınavları ne zaman yapılacağı, nasıl olacağı
Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Vallahi billahi çok çekmişiz.
Bizim sonuna gelmeyin.
tamamlandı.
Bin like gelecek çünkü.
on dokuz
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatmak zorundayız. Hadi bay bay.
Bin like.